Efendim hemen merhabalar diyelim.
Merhaba, merhaba.
Dominik'ten sonra yine e, birlikteyiz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz ilk öncelikle? Dominik İstanbul arası yoğun bir tempo devam ediyorsunuz.
Evet. Dominik Hull İstanbul diyebiliriz aslında.
Evet.
Yani tabii ki bizim için çok yüksek bir sezon. O yüzden de çok dolaşmak zorunda kalıyoruz. Ama e, bugün burada olduğum için de ayrıca mutluyum. E, buraya çok emek veren e, sevgili dostlarımız e, beni de e, görmek istediklerini söylediler. Ben de geldim. E, tabii ki yani işimiz çok yoğun olabilir ama e, işimizin takdir edildiği organizasyonlara gelmek e, bizim görevimiz gibi düşünüyorum ve elimizden geldiği kadar da geliyoruz.
Efendim Survivor çok konuşuldu bu hafta, özellikle Ronaldinho.
Evet. Evet.
Dünya yıldızı, neler söyleyeceksiniz? İlk öncelikle bir anılarınızı da alsak aslında çok da güzel olur beraber.
Bir altı yedi yıl önce zaten tanışmıştık. Bir samimiyetimiz de oldu sevgili Ronaldinho'yla. Yani zaten mütevaziliğini hissetmişsinizdir.
Evet.
Onun dışında pozitif enerjisiyle dünya örnek olmuş sporculardan biridir. Hani ben futbolcularda agresif olanların tabii ki ruh hallerini anlayabiliyorum ama bu tip böyle hep pozitif enerji veren, bizde Alex vardı, Ronaldinho, ne bileyim Roberto Carlos, böyle oyuncuların özellikle Brezilyalılardan çok çıkıyor. Pozitif enerjilerini çok seviyorum. Misafirimiz oldu, iki gün beraber olduk. Hem Türk hem Yunan takımıyla maç yaptık. Vallahi benim için büyük bir mutluluktu. Hani ben futbolu zaten çok seviyorum ama ilk defa ayak voleybolu oynadım. Ama güzel bir ikiliydik ya, yani şöyle bir ikiliydik.
Güzel de bir ikiliydiniz aslında efendim Ronaldinho.
Topu atıyorum. Sanki böyle hani Allah o topu bana düzeltip geri yolluyor gibi. Yani karşımda hayatım boyunca bir daha yanımda daha doğrusu göremeyeceğim bir partner vardı. Hani kötü top atsan, iyi top atsan, ne atarsan o sana alıyor, eline veriyor. Allah vergisi yeteneğin e, görebildiğim en uç noktalarını bizzat yaşadım. Çok şanslıyım.
Aslında bu fırsatı yarışmacılara da sundunuz efendim.
Evet.
on beşer dakikadan iki takım da aslında beraber Ronaldinho ile de top oynama fırsatı da buldular.
Evet. Ya top oynadılar, bizimkiler çok aç olduğu için Ronaldinho ile oynadıklarının farkında değillerdi. Onlar normal maça döndüler. Ben Ronaldinho ile aynı sahada oynayacak olsam, o da bizim hatamız oldu. Hani Ronaldinho ile oynayıp onun yeteneklerini görmek isterdim. Hatayı şöyle yaptık, ödül koyduk. Ödül olunca e, konsantrasyon e, tamamen ödüle kaydı. Yani orada bir fırsat kaçırdık bence. Çünkü attığı golden de göreceksiniz. Çok büyük bir yetenek.
Evet.
Bakalım, güzel bir aktiviteydi. Teşekkürler.
Efendim dünya yıldızlarını getirmeye devam ediyorsunuz ama Acun Ilıcalı'da da sürprizler de bitmez aslında.
Evet.
Yeni bir sürpriz de olacak mı Survivor'da?
Vallahi elimizden geldiğince seyircimizi de yarışmacılarımızı da şaşırtmaya çalışıyoruz. Sağ olsunlar, onlar reytinglerde bizi şaşırttılar. Çok güzel sonuçlar aldık. E, tabii e, biz de yarışmacılarımızın bu e, güzel emeklerine, ortaya çıkan güzel e, şova katkıda bulunmak için her geçen gün bir şeyler bulmaya çalışıyoruz. Onların da mutluluğa, e, çünkü mutluluğu hak ettiğini düşünüyorum.
Efendim ee, dedik Dominik, Hull City. Biraz da Hull City'yi de konuşalım efendim.
Evet.
Türklerin fırtınası da esiyor.
Evet.
Özellikle siz bir isme e, dikkat çekmiştiniz zamanında.
Evet.
Bu ismi iyi izleyin demiştiniz ama bir gol atmıştı ki <laughs> dünya konuşmaya başladı aslında o golü de.
Evet. Vallahi e, Filogini ben e, arkadaşlar almak istediklerini söylediler bizim e, scout. Ben de e, Emin misiniz dedim, eminim dediler. Sonra akşam gece yatmadan bir seyredeyim dedim. Hani almak istiyorlar da kimi almak istiyorlar? Çünkü sonuçta e, hani para bizden çıkacak. En azından kimi alıyoruz bir bakayım dedim. Bir seyrettim böyle, hani kiralayacaktık aslında. Ya bu çocuk dedim normal bir futbolcuya benzemiyor. Yaptığı hareketler de sıra dışı. E, aradım sabah bizim Tan'ı sağ olsun. E, dedim Tan dedim, e, kiralık mı düşünüyorlar? Evet, biz satın alalım dedim. E, ne kadar verelim dedi. Dedim ne istiyorlarsa sor. Ne istiyorlarsa verelim dedim. Bundan bir daha biz bulamayız dedim. E, çocuk çünkü korkunç bir yetenek.
Evet.
E, yani sabaha kadar çocuğu seyrettim yani. Ve hareketleri çok farklıydı. Sağ olsun Tan da e, sabah Aston Villa ile görüşmeye başladı. Bir buçuk aylık bir süreç oldu ama e, yani aldığımız için çok mutluyum. Şu anda bütün dünya konuşuyor onu. Hani golü böyle e, Brezilya, Arjantin ve oralarda da çok konuşuldu ki Puşkaş ödülünü alma ihtimali bile var.
Evet.
Aday olacak büyük ihtimalle. Yani çok özel bir futbolcu. Şöyle diyeyim, Ronaldinho'nun gençliğinin tadını veriyor. E, yani bizim takım için çok büyük bir şans. E, hani biz de bu transferi yapabildiğimiz için ekip olarak çok e, hem başarılıyız hem de şanslıyız.
Türk yetenekleri de aslında kadroya katmaya da devam ediyorsunuz efendim.
Evet.
Son olarak da Abdülkadir Ömür vardı. Ee...
Vallahi Abdülkadir e, benim zaten yıllardan beri hayranlığını, e, hayran olduğum bir futbolcu. Yani yeteneğini tartışmamıza gerek yok. Özellikle Trabzonspor Fenerbahçe maçlarında e, beni çok üzmüşlüğü vardır.
<laughs> Evet.
Hatta bu sene bile e, rakipteyken onu seyretmek bize karşı bazen acı verdi ama milli takımdaki performanslarını falan hep böyle gözümün önünde. E, yani çok özel bir futbolcu. Zaten e, şu anda bütün İngilizler şaşkın. E, şöyle şaşkınlar. Championship şartlarına bu kadar çabuk adapte olabilen ve bir anda farkını gösterebilen oyuncu çok az gelmiş. Yani normal bir futbolcunun bir yıl diyorlar alışması. Abdülkadir'in bir maç sürdü. Şu anda e, asistin dışında oyunun içinde çok değişik şeyler yapıyor.
Bir de asistle devam etti.
Hocamız e, beni özel olarak aradı. Dedi ki çok özel bir futbolcu getirmişsiniz, tebrik ederiz dedi. O da bir transfer başarısı oldu. Orada Trabzonspor'a da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. E, hem e, kendi hakları da devam ediyor e, ikinci satıştan. E, inşallah e, satmayı düşünmüyorum ama hani e, inşallah bizimle beraber bir yerlere gelir. E, yani çok büyük bir futbolcu. Çok şanslıyız yine.
Hull City Championship'te efendim beşinci sırada artık e, Premier Ligi zorluyor.
Evet.
Bu sene artık ilk seneden çıkacağız mı?
Altıncıyız ama senin için beşinci oluruz belki bu hafta. Ee, ilk altı playoff oynayacak.
Maç eksiği.
İlk altıda kalsak yeterli. Yani e, benim hayalim bu sene Premier Lig e, değil, playoff oynamaktı. E, uzun vadede hayalim tabii ki Premier Lig. Ama playoff oynarsak da iki maç kazanırsan çıkıyorsun. Oralarda beni göremezsiniz zaten. <laughs> Tahmin ediyorum e, ruhen ayrılabilirim. E, çünkü şu andaki heyecan bile yetiyor. Belli değil tabii ki. Şimdi çok zor bir lig ama çok iyi oynuyoruz. Kısmet.
Son olarak da efendim şunu da soralım. Alman kanalını e, ortaklık konuşuluyordu. Son...
Bu bayağı evet.
<laughs>
Ee, Alman kanalına ortak olduk yüzde elli. Almanya'da amacımız buradaki başarılarımızı sürdürmek. Ee, daha önce yaklaşık on ülkede başarımız oldu.
Ama e, yani daha doğrusu baktığımız zaman hani çok başarısız olduğumuz bir ülke olmadı. Hatta hiç olmadı. O yüzden de hani Almanya'da da bu başarıyı sergilemek ve e, Avrupa'da Avrupa'nın büyük e, televizyon dünyası ülkelerine adım atmak istiyoruz. Almanya bizim için çok çok önemli bir ülke. Orada başarırsak e, basın toplantımızı hep beraber Almanya'da yapacağız inşallah.
İnşallah efendim.
Artık sesler falan geliyor, ben gideyim.
Acun abi, Erzurumspor'u da bir el atsanız artık, ben de bir Erzurumlu olarak bir
Çok teşekkür ederiz efendim.
Erzurumspor'u ben e, el atmış biriyim biliyorsunuz.
alsan abi artık.
Evet.
Abi kulübü al
Yani
<laughs>
ya.
iki gece, iki gece e, Erzurumspor'a ayırdım T V sekizde. E, Erzurumspor benim için tabii çok özel. E, başkanla da devamlı konuşuyoruz. Ama yani kulübü almak falan tabii yani şu anda öyle bir şey çok mümkün değil. Dernek statüsünde zaten. E, ve hani Erzurumların da biraz Erzurumspor'a biraz daha tribüne gelerek destek olması lazım diye düşünüyorum. Onlara da sevgiler.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Hiç Erzurum.